Sonuçta burası şey Gürecülü Mahallesi Yaz Konağı Yolu Sokak üzerinde bulunan bir buçuk dönüm üzerine yapılan halı saha, basket sahası, çocuk parkı, fitness alanı olan yerdeyiz. Bu parka Şehit Kerim Örtücü Parkı olarak e, konulmasıyla ilgili müracaatlarda bulunmuştuk. yirmi dört Haziran iki bin on altı yılında e, Hakkari Çukurca'da şehit düştü Kerim Örtücü kardeşimiz. Belediyemiz her konuda olduğu gibi şehitlerimizin adının anılması, geçmesi, unutulmaması noktasında şehidimizin adını bu parkımıza koydular. Ee, çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Tavlı Başkanımıza. Her konuda yanımızdalar. Özellikle bu şehitler noktasında, şehitlerimizin adı konulması noktasında, e, bizleri kırmadılar. Bu duyarlılıkla, duyarlılığı gösterip bu parkımıza, e, şehidimizin adını gördüğünüz üzere koymuş oldular. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Belediye başkanımıza bu panoyu buraya koyabilmek adına bütün emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şehitlerimizi bu şekilde anmak ve bunları unutmamak adına bu yaptıkları işlerin her şeyine, hepsine teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkesten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.